Kalıp çıkarma alet ve malzemeleri. Sabun veya çizgi taşı. Çizgi taşı kullanmak, çizgi çizmek veya kalıbı kumaşa aktarmak için kullanılır. Pistole takımı. Bu aletler yakalarda ve ceplerde yer alan daha dar kavisleri çizmek için kullanılır. 43 santimlik gönye. Bu bir dik açılı üçgen cetveldir. Özellikle 90 derece veya 45 açılı çizgiler çizmeye yarar. Biz. Bu alet kalıpta bir delik açmak, kumaşa küçük bir işaret bırakmak için kullanılır. Toplu iğne, kağıt veya kumaş parçalarını geçici olarak birbirine tutturmak için kullanılır. Mezura, vazgeçilmez bir parçadır. Beden ölçülerini almak için kullanılır. Esnek yapısı sayesinde kavisli hatların da ölçülmesi sağlanır. Kalıp delgeci. Kalıpta yer alan pens, cep ve bunun gibi gösterilmesi gereken bölgeyi işaretlemek için kullanılır. Kalıpta 2-4 mm delik açar. Açılan deliğin yeri sabun veya çizgi taşıyla işaretlenir. Çıt makası. Kalıpların kenar kısımlarını her bir denge noktası için küçük kare şeklinde parçalar çıkararak işaretlemek için kullanılır. İnce plastik karton levhalar veya kumaşlar için kullanılmaz. Kağıt makası. Adından da anlaşılacağı üzere makası bıçak ağızlarını keskin tutmak için sadece kağıtlar için kullanılır. Pistole cetvel. Kavisler, çizgiler çizmek ve açıları kontrol etmek için kullanılır. 1 metrelik alüminyum cetvel. Uzun düz çizgiler çizmek ve veya bu çizgileri birleştirmek için gereklidir.